Merhaba, iyi günler. 4 Nisan 2025. İlkokulu İzmir'de okudum. Kemal Reis vardı asansör durağında. Sakarya İkiçeşmelik'te. Ülkü İlkokulu İkinci Beyler'in ucunda 848 sokak, Kemeraltı. Sonra bizim okulumuz yandı. Ülkü İlkokulu yandı. Tarihi bir bina. Uzun yıllar demirlerin içerisinde, tellerin içerisinde kaldı. Şimdi şu son halini görmedim. Uygun bir zamanda ziyaret etmek istiyorum. Sonra geldim Çatalca'ya. Adı Sandı'ydı, Sandı. Cumabası Sandı. Ve ilkokulu buradan mezun oldum. Sonra Hürriyet Erkek Ortaokulu'na gittim. Agora'da. O da Kemeraltı'nın ucunda. Basmane ile Kemeraltı'nın arasında. Bizden kıdemli öğrenciler elektriği olmayan bir köyden, yolu olmayan bir köyden, suyu olmayan bir köyden tekrar şehrin bir erkek ortaokuluna. Teneffüste bizden kıdemliler hemen soruyorlar. Adem Aleyhisselam Havva anadan mı geldin, maymundan mı geldin? Çat! Tek soru bu. Şimdi köylü kafasıyla maymundan geldim diyemezsin. Adem'den olma, Havva'dan doğmayız. Allah kabul etsin. Tamam. Selamın kalma. Üstünden yük gidiyor yani. Soru sordular, cevap aldılar mı gidiyorlar yani. Ortaokul yılları. Sonra biyolojiyi öğrenmeye başladık. Türleri öğrenmeye başladık. Sonra insanın ne kadar orangutanla, şempanzeyle, maymunlarla akraba da olsa ayrı bir biyolojik varlık olduğunu öğrendik. Doğanın eseriyiz. Bu gördüğün otların, çöplerin, dağların, taşların, bu bitkilerin eseri. Bir mikroptan oluyoruz hepimiz. Bir mikrobun ürünü. Babanın spermi, annenin yumurtası. Olay bu. Üstüne başlıyoruz monte etmeye. Birinci katı bulduk ya, ikinci katı devlet, aile, toplum, din, ekonomi, alışkanlıklar. Bu defa aykırı düşünmeye başladın mı, klasik olan insanların, sistemden geçinenlerin bu sefer tersine düşünmeye başlıyorsun. Aykırı. Ve bu orada menfaat olarak geçinenler bankacılık sistemini, faiz sistemini, enflasyon sistemini, yabancı paradan para kazananlar, arsaya yatırıp spekülatör olarak tütün tarlası alıp dönümü 3 liradan satmak lazımken 33 liradan. Tabii sen bu sefer diyorsun ki ya bu tarım arazilerini imara açmayalım. Hayda, karşından bir şey çıkıyor. Karşı görüş.
Arkadaşlar biz köy okullarında, devlet okullarında okuduk. Bak uluslararası başarılı noktalara gittik geldik. Dünyadan ödüller aldık. Sen çocuğunu veriyorsun özel okula. Hayda! Tamam, tamam. Biz devlet hastanesinde ameliyat olurduk. Şifa için hastanelere giderdik. Devlet hastanesi, sonra bir ara millet hastanesi, sonra bir ara hükümet hastanesi. Şimdi özel hastaneler. Tabii orada onun üstüne konuşacak değerli milyonlarca insan var. Para, para, paran yok. Ayda, paran yok, paran yok. No money, no honey. Yani böyle bu iş. Yani yanlış tezgahta, yanlış evin önünde, yani yanlış dilenmek yok. Yani sağlam ev olacak. Kapıyı çaldın mı evin hizmetçisi çıkacak. Hoş geldiniz. Kimi aramıştınız? Buyurun lütfen. Sende yok, bende yok. İki çıplak bir hamama yakışır. Atasözü var. Biraz değişim başladı. Bu gençlerin, çocukların değişiminden ziyade dünya çapında büyük değişimin yansıması. Yani kapitalizmin, özellikle Trump'ın bu evrenselcilere, küreselcilere karşı Amerika Birleşik Devletleri'ni savunma, gümrük duvarlarını örme ve Panama'ya, Meksika'ya, Kanada'ya, Grönland'a, İngiltere'ye sağa sola saldırma. Bunun içinde Türkiye'de var. Ay affedersiniz, sorry, ayağıma bastınız falan olmuyor. Bunun içinde yürekli olarak yolun başında konuşmak lazım. 5-10 sene sonrayı görmek lazım. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri savaşı için bu çılgın adam, bakkal, tüccar her şeyi yapabilir. Çünkü devlet terbiyesiyle eğitilmemiş, normal başarılarla, kapitalist başarılarla gelmiş, her şeyi para çerçevesinde değerlendirmiş, para gözlüklü bir insan olduğu için bir ülkeye bakarken insan ölüyor mu, çocuk ölüyor mu, kadınlar ölüyor mu, hayvanlar ölüyor mu, doğa ölüyor mu oraya bakmıyor. Benim karım ne olur bu ülkenin yeraltı servetlerinden, yerüstü kazanımlarından ve insanlarından, buna bakıyor. Evet, biz Orta Asya'dan, Mezopotamya'dan, Anadolu'dan, Trakya'dan, Rumeli'den, Balkanlardan, Kafkasya'dan, Afrika çöllerinden, Hindistan'dan tecrübeliyiz. Biz çok geniş bir coğrafyaya, Cebel Tarık'tan Çin denizine kadar her Türk'ün hafızasında on binlerce anı vardır. Mezarlıklarımızı gezdiğiniz zaman mezarlıklarımız bir kütüphane gibidir. Anladığın dilden o ihtiyarları, o gençleri, o çocukların mezarlarını okursan Her şey orada bir dershane gibidir bizim mezarlıklarımız. Kütüphane gibidir, bir müze gibidir. Huzurla geziyorum mezarlıklarda. Eski Türkler mezarlıklarda içki içerdi. Atalarıyla transa geçmek için sorun olduğu zaman otururdu, içerdi ve atalarının ruhunla konuşuyor. Ataların ruhunun yol haritasına takip ediyor. Ona göre çözümler üretiyor. Bu sonra bu köpek öldüren şarapları, şunlar bunlar kötü kötü sözcükler çıktı. Eskiden böyle değildi. Eskiden giderdin orası ibadethane gibi, bir tapınak gibi giderdin mezarlığa, otururdun, içerdin atalarının ruhu için. Ve orada sorununu çözerdin. Miras sorunu mu, kıtlık sorunu mu, hastalık sorunu mu, bulaşıcı hastalık sorunu mu, salgın mı, savaş mı, barış mı, ülke terk mi edilecek, kuraklık mı, başka yere mi gidilecek, göçülecek mi, ne götürülecek, ne götürülmeyecek. Her şey en değerli, en yüksek, en ağır konuları, en sorumlu olan konular orada konuşulurdu. Transa geçilirdi. Ailecek de konuşulurdu. Şimdi bu Desmond Morris. Eski bir kitap. Çıplak Maymun. Şimdi bunu da samanlardan da fazla kurcalamak istemiyorum. O zaman öksürtüyor yani. Birkaç yıl önce İngiltere'de yayınlanan Çıplak Maymun The Naked Ape bir anda bütün dünyada olağanüstü bir ilgi uyandırdı. 18 dile çevrildi. Milyonlarca basıldı, satıldı. Neydi bu görülmemiş ilginin sebebi? Kitabın şimdiye kadar ileri sürüldüğü gibi insanın maymundan üremiş bir tür değil, doğrudan doğruya maymun olduğunu açıklamış, kanıtlamış, ispatlamış olması. Genç jeoloji bilimi Desmond Morris, genç zooloji bilgini Desmond Morris, yıllar süren çalışmaları sonunda insan dediğimiz çıplak maymunun seks, yavru yetiştirme, beslenme, savaşma ve başka konulardaki davranışlarında atalarının temel niteliklerini olduğu gibi sürdürmekte olduğunu ortaya koyuyor. Her okuyanı şaşırtacak, belki de kızdıracak, eğlendirecek ve düşündürecek bir eser. 15 lira. Sait Maden'in kapağı, kapak. Emeği geçenlere samanlar görünüyor mu acaba? Evet, saman çöpleri. Yavaş. Toz tutmadan okuyalım. Şimdi önce kime teşekkür ediyoruz? Teşekkür. Bu emeği geçenler bu yapraklarda her zaman saklıdır. Bazen hiç konmuyor. Ben yine dikkat ederim yani. Onun için emeği geçenlere teşekkür etmek her zaman isterim yani. Çeviren Engin Darıca. Evet.
<coughs> İşte özür dilerim. Tozu geldi hemen. <coughs> Toz o biçim. 1971 Haziran. Eserin orijinal adı P. Bu kitabın İngilizce aslı ilk defa 1967'de Londra'da Jonathan Cape tarafından yayınlanmıştır. Copyright 1967 by Desmond Morris. Evet. Teşekkürler. Sağ olun. Bu kitabın Türkiye'de yayın hakkı Necdet Sander'e aittir. Kişiye aittir. İstanbul, Haziran 1971. Şöyle şuradan teşekkürler kısmını okuyalım. Bu kitabın çok kişi tarafından rahatlıkla okunmasını istedim. Bu yüzden metin arasında boyuna kaynak göstererek yazının akışını kesmekten kaçındım. Şimdi bu bir çalışma. Yani bazen kelimelerimizi öyle götürürüz yazarlar olarak. O kelimeyle diğer kelimenin arasındaki kırılma diyelim ki 100 yılı anlatmak için gerekebilir. Veya bir olaydaki psikolojideki kırılma olabilir. Yani insan davranışlarında. Zorunlu olarak bir kocaman kitabı oraya aktaracağına o kitabı kaynak olarak şöyle gösterirsin. Dersin ki buraya gidin. İşte bu 100 yıllık, 200 yıllık kırılma buradadır, bu kitaptadır. Örnek verirsin. Okuyucu da oradan bırakıp oraya gidebilir veya yukarıdan aşağıya akış olarak devam edebilir. Ama bu diyor ki bu yüzden metin arasında boyuna kaynak göstererek yazının akışını kesmekten kaçındım. Yani bu roman türlerinde, öykü türlerinde olabilir ama bilimsellerde genellikle zorunlu gibi hissederim kendimi. Yani kaynak göstermek çok iyidir. Nereden besleniyoruz? Bir kitap için 70-80 tane kitap okuyoruz yani. Bunu göstermeyecek miyiz yani? Oysa eseri hazırlarken birçok orijinal rapor ve kitaptan yararlanmıştım ki bunların yazarlarına değerli yardımlarından dolayı teşekkür etmeden geçmeyi doğru bulmuyorum. Onun için kitabın sonuna her bölümde elime aldığım konulara göre kendilerinden faydalandığım belli başlı yazarların adlarını ekledim. Ben belli başları eklemem, herkese eklerim. Çünkü bugün küçük yazar, büyük yazar diye bir şey yoktur. Büyük yazar dediğim bazen gelir donmuş olur. 70 tane eserde veyahut da 6 tane eserde donar. Küt, çimento gibi. Ama aşağıdan senin fazla değer vermediğin bir kitap üretmiş bir yazar da gün gelir yüzlerce kitap yazar veya bir makale yazar, konunun tarihsel akışını değiştirir. Arkeoloji böyle olur. Bir para bulunur bir yerde veya bir tas veya bir tesbih veya bir kadeh. Oradan insanlık tarihi tekrar şekillenir. Nasıl Göbekli Tepe çıktı?
Yani Göbekli Tepe'den önceki tarih nasıldı? Şimdiki nasıl ve bundan sonra 10-15 tane daha buna uygun şehirler var kazılacak. Her şehirden neler çıkacağını tahmin edebiliyor muyuz? Onun için hep olasılıklı konuşacağız. Olabilir, olabilir, olabilir. Böyle, olabilir. Bu ağaç olabilir, olmayabilir. Olabilir, olasılıklı. Ağaç bu, küt. Böyle bir şey yok. Onun için kitabın sonuna her bölümde elime aldığım konulara göre kendilerinden faydalandığım belli başlı yazarların adlarını ekledim. Ben herkese eklerim. Yani herkese. Ve bana bir katkıda olan herkese. Hiç. Öyle şey olmaz. Benim hayatım yani. Bu ekin arkasına da daha ayrıntılı bilgi verecek kısa bir bibliografya koydum. Güzel. Aferin. Bunları tebrik ederim. Bu arada tartışma, yazışma ya da başka bir yolla doğrudan doğruya veya dolaylı olarak bana yardımları dokunan sayısız dost ve meslektaşa da teşekkürlerimi açıklamak isterim. Özellikle aşağıda adı geçenlere. Bunlar özellikle gençlerin not almasını istediğim önemli insanlar. Yani onun için sakin sakin yavaş yavaş okuyacağım yani. Bunlar bir belgesel. Doktor Anthony Ambrose, Mr. David Attenborough, Doktor David Brest, Doktor N.G. Bront Jones, Doktor John Bowley, Doktor Hilya Bruce, Doktor Richard Coase, Doktor Richard Davenport, Doktor Alistair Fraser, Profesör J. H. Fremlin, Profesör Robin Fox, Baroness Jane Van Lavink Godel, Doktor Fa Hall, Profesör Sir Alister Hardy, Profesör Harry Harrow, Mrs. Mary Haynes, Doktor Jan Van Hooff, Sir Julian Huxley, Miss Deva Clayman, Doktor Paul Lausney, Doktor Lewis Lipsett, Mrs. Caroline Loizos, Profesör Konrad Lozen, Doktor Malcolm Lay Watson, Doktor Gilbert Manney, Doktor Isaac Marks, Doktor Tom Masher, Doktor L. Harrison Mathers, Mrs. Ramona Morris, Doktor John Naipers, Mrs. Caroline Nicholas, Doktor Kennedy Oakley, Doktor Frances Reynolds, Doktor Vernon Reynolds, Sayın Miriam Rothschild, Mrs. Craig Russell, Doktor W. M. S. Russell, Doktor George Schaller, Doktor John Sparks, Doktor Leon Tiger, Profesör Nico Tinbergen, Mr. Ronald Wester, Doktor Wolfgang Wicker ve Profesör John Yudkin.
Bunların nasıl yazıldığıyla ilgili gençlere de okumak isterim. Baksınlar, bu yazarların eserlerini takip etsinler, okusunlar. Belki insanlar... Evet. Şimdi gelelim. Şunu da ekleyeyim ki bir kimsenin bu listede adı bulunması eserlerimde ileri sürdüğüm fikirlerin tümünü benimle paylaştığı anlamına alınmamalıdır. Tabii. Herkes kendi yoluna. Bugün dünyada yaşayan 183 maymun ve goril türü vardır ki bunlardan yük demiş bak. Bak. 100 diyecek. Z yerine K gelmiş. Bak tekrar. Bunlara hep dikkat edeceğiz yani. Gençlere özellikle. Bunlardan 182'sinin vücudu kılla kaplıdır. Tek istisna kendisine Homo sapiens adı verilmiş olan çıplak bir maymundur. Parlak bir başarıya ulaşmış. Editörün yarınını göreceğiz. Ulaşmış olan bu tür zamanın büyük kısmını davranışlarının asil nedenlerini incelemekle ve en az o kadar bir zamanını da inatla temel nedenlerini görmezlikten gelmekle geçirir. Çıplak maymun primatlar arasında en büyük beyne sahip olmakla övünür ama en büyük cinsel organa da sahip olduğunu gizlemeye çalışır ve bu şerefi güçlü goril hazretlerine bırakmayı tercih eder. Yalan. Çıplak maymun ses olanaklarını son haddi ne kadar kullanan büyük bir araştırma duyusuna sahip kalabalık bir toplum içinde yaşayan bir maymundur. Bu maymunun davranışlarının temelindeki nedenleri incelemenin zamanı gelmiştir artık. Ben bir hayvan bilginiyim. Çıplak maymun da bir hayvandan başka bir şey değildir. Şu halde onun üzerine bir şeyler yazmaya kendimde hak görüyor ve çıplak maymunun tutumlarından bazısı hayli karmaşık ve etkileyici imiş diye bu konuda daha fazla susmayı kabul etmiyorum. Dayanağım da şu: Homo sapiens bilgisini ne kadar çoğaltmış olursa olsun yine de çıplak maymun olarak kalmış, davranışlarını ne kadar asil nedenlere dayarsa dayasın yine de ilk baştaki o genç asil olmayan güdülerden vazgeçmemiştir. Bundan biraz utanç duyduğunu biliyoruz ama baştaki içgüdülerinin milyonlarca yıldan beri onu etkilediğini, yenilerin ise sadece birkaç bin yıllık bir geçmişe dayandığını da unutmamalıyız. Bu yüzden Bütün gelişimi boyunca biriktirmiş olduğu jenetik mirası bir omuz silkmekte sırtından atabilmesi kolay değildir. Bu gerçeği kafasına iyice yerleştirebildiği anda çıplak maymun belki de daha rahatlayacak, daha eksiksiz bir hayvan olacaktır. Bir hayvan bilgininin ona yapabileceği en büyük yardım da budur belki. Çıplak maymunun davranışlarını konu edinen incelemelerin en şaşılacak yönü, çoğunlukla göze apaçık görünen şeyleri atlayıp geçmiş olmalarıdır. İlk antropologlar doğal yapımızın gerçek köklerini ortaya çıkarabilmek için dünyanın dört bucağına seyirtmişlerdi. Oysa bu uzak kültür kaynakları <coughs> affedersiniz, hemen hemen sönmüş durumdadır. Evet. Kitapları alacağız, kitapları okuyacağız, kitap yazacağız, kitap yayınlayacağız. Fuarlara, kitapçılara, sahaflara gideceğiz. İnternetten de alışveriş yapacağız kitap üzerine. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.